Nihan. Nihan. Kızım. Kızım Nihan. Nihan dikkat, dikkat et. Yavaş ol kızım. Nihan. Nihan. Dikkat yavaş.
Ah be güzel kızım. Gözümün nuru kızım. Neredesin? Ne yapıyorsun? Babanın ömrünü tükettin. Bari rahatlamışsın.
Ak bakalım şırıl şırıl. İçim yanar hem de nasıl. Bağırsam dağ taş duyar mı? Evladım, canımın yarısı Nihan'ıma malum olur mu? Ne dedin?
Ha, bırakıp gittiğinde mektubu yazarken eli titremedi da neden kendini tüketirsin diyorsun? Ee, evlattır neticede. Yok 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 yumuşamadı. Affetmeyeceğim onu. Anasının cenazesine insan taş olsa gelir. Gelmedi. Aramadı, sormadı. Ama bu araları sık sık sıkıntıda görüyorum onu. Yani canımdır, kanımdır. İyi midir, kötü müdür? Bir işaret versen. Ne oldu? Neden kararttın yüzünü? Yoksa, yoksa Nihan'ım darda mıdır? Tehlikede midir? Rabbim, Nihan'ın acısıyla sınama beni, dayanamam. Ne yapsam? Ne yapsam? Diğer diğer dolaşıp arasam mı onu? Şu Emine'nin Nihan'ıma benzerliği bana ceza mıdır Rabbim? İnsanlar çift yaratılmış derlerdi de inanmaz. Ama gülüşü, bakışı, gözleri tıpkı Nihan'ım. Ona bakarken beni yanlış anlayacak diye hep korkmuşumdur. He, Nihan'ın hasretini yüreğinde taşıdıkça bu cezayı çekeceksin Ali İhsan.
Ali İhsan amca.
Ha, nereden koşuyorsun böyle?
Nereden olacak? Dert dökmekten işte. Gülben'in yanındaydım da.
Kızlar bir araya gelince hikayenin hiç bitmez. Hilmiye'ye söyle, geç kaldın diye sana laf etmesin.
<laughs> Tamam söylerim.
Emine, iyi misin kızım? Bir derdin, bir sorunun var mıdır?
Yok Ali İhsan amca. Yoktur bir derdim tasam, eksik olma.
O keçi Hilmiye ile alıştınız mı birbirinize?
He, alıştık alıştık. Sağ olsunlar muhtar babam da Hilmiye anam da hiç dert çektirmiyorlar bana.
Senin gibi gelini nereden bulacaklar? Öpüp başlarına koysalar yeridir.
Kızım Emine, bir derdin olursa her vakit kapıma gelebilirsin. Çekinmene gerek yoktur. Ben de senin baban sayılırım.
Bilmez miyim hiç? Bu köye gelin geldiğim ilk günden beri hep baba gibi davrandın sen bana. Ailemin uzaklığını hiç çektirmedin, sağ olasın. Öyleyse amca.
Kızım.
Beni düşündüğün için sağ ol. Ben gittim.
Ah Nihan'ım ah. Neredesin?